Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bugün sizlerle beraber Blast of Simulator oynayacağız. Hadi başlayalım. Sesim birazcık kesintili geliyor olabilir. Önceden attığım videoda yani on dört dakikalık bir video atmıştım ben ama kaydetmemiş galiba. Ben de görmemişim. Yanlışlıkla iki dakikalık video attım. Ben şu an çok kasılı değilim. Daha yeni başladım. üç yüz kapasite artı ee, bu kaçlık yedilik veriyor. Şuradan şunu şunu şöyle yapalım. Ödülleri alacağız. Aa, buradaymış lan. Ben nerede satıldığını bilmiyordum. Wow, şunu alalım. Şuna biriktirelim. Zaten şunu, şunu ve şunu bir üstü bitiyor. Şöyle toplayalım. Güzel topluyor. Şu kaç istiyor? bin altı yüz. Ben bu oyunu bayağı oynayacağım bir de. Robux yatırmayı düşünüyorum. seksen Robux'um var. iki yüz games alsam otuz Robux çok. Yani ooo, sekiz yüz Robux alabilirim. Ama sekiz yüz games alabilirim. Ama onun dışında herkes enayi misin, niye alıyorsun falan der. En iyisi biz kendi emeğimizi alalım. Daha mantıklı. En güzel yenen yemek yok. Öyle bir şeyler var ama neyse. Sesim birazcık az geliyor olabilir. Bu benim yani kulaklığım ve bilgisayarım birazcık kötü olduğu için benden kaynaklı bir şey değil. Yani benden kaynaklı. Ben yanlış söyledim ama neyse işte anlayan anladı. Kaç yapacaktık? Ee, üç bin, üç dört bin falan yaparsak böyle bayağı gideriz. Yeni adaya gelirsek de güzel olur. Dolduruyoruz. Bu oyun çok saçma diyenler olabilir ama ben böyle küçük küçük oyunlardan başlayacağım. Önce Roblox'tan gideceğim. Roblox bitince de yani Roblox'ta çok sarmayınca, eğer kanıtlar çok beğenilmezse bu ne oğlum? Herkes de robot var. Fakir server'a girsek bari. Dün, dün girdiğim serverda bütün şu oyuncuların hepsi sadece iki tane falan robottan vardı arkadaşlar.
Six,
Ama öyle işte.
three, two, one.
Ama öyle işte dedim.
bin üç yüz on dokuz oldu. iki bin yapsak yeter aslında. Yok. Önce şuradan hızlıca ben şöyle bir auto click açayım. Auto click'le daha hızlı geliyor. Böyle mi daha hızlı geliyor? Böyle daha hızlı geliyor. Yani bu oyunda herkesin robotu var. Çok zengin server'a geldik. Sesim az geliyorsa yine söylüyorum, gerçekten benim hatam değil bu yani. Herkes senin hatan, senin hatan gerizekalı falan diye yorumlara yazabilir ama benim hatam gerçekten de değil. Her, ben herkes yoruma yazsın. Hamza'nın babası artık güzel bir bilgisayar seti alsın Hamza'ya diye. Herkes yazabilir. Her like Hamza'ya. Hatta aslında bu videoya iki yüz like gelse bu arada alma şansı var. yüzde yüz de olabilir, yüzde bin de olabilir yani. Böyle taktikler. Şu anda ben yeni çanta ne kadar yeni çanta alacağım. Bu bu. Bende var on binlik. Tamam, on binlik. Hem para da zaten yedi bin gelir mi bilmiyorum ama gelme şansı var. Bu like, bu videoya iki yüz like gelirse var ya çok güzel olur. İn ohi ohi gideriz. Yani babam bu, bu videoya beş yüz like gelse gelme oranı sıfırken beş yüz like gelse bana alır. Net. Çocukta bu marifet var, alalım der. Ama güzel takipçi işte. iki yüz like gelmesi, ben bu videoya iki yüz like gelirse babama yeni kulaklık aldıracağım. Hoparlörlü ve artık daha güzel ses kasabileceğim. Sesim <clears throat> kötü geliyor bazen ama bilmiyorum yani. Bence güzel. Çünkü bunlar benim daha yeni yeni ilk videolar. Yeter mi? Bence iki bin beş yüz yok. Aç köpek. Aç köpek. Sonra şu taş, şu taş olunca onu yükleyip gidiyoruz. Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Videoya yüz like gelmesi var. Kanalımız artık yüz abone olsun arkadaşlar. Yani yüz abone yapabilirsiniz bunu. elli iki, elli kaç kişi var lan? Bekle, kanalımız kaç abone? Herkes demesin shorts izleyen gerizekalı. elli bir aboneyiz. Arkadaşlar yani öyle çok yüksek bir rakam değil yüz. Abone atar, abone olursanız gayet de güzel olur. Doldur geç. Doldur geç yapıyoruz. Sana adam var mı ya? Lan sen daha yeni mi başladın Windows? Windows.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
bin beş yüzlü alamam. Ama lütfen güzeldir. Uçuyorum. Hayır, turbo almayacağım. Ama
Ten.
şimdi bakayım şuradaki açılmış mı? Evet, oradakini alabiliyoruz. Oradan para geliyor. Buradakini alabiliyoruz. yüz elmas geliyor. Oradan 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 olmazsa bu arada rokete basarız. Bunun bir üstüne gidersek zaten yetiyor. İn oraya. Cry belly bella, belly bella. Burada da yüz veriyor. Dur şunun koduna bakalım. Ee, Blast of Simulator yazmıyormuş. Blast of Simulator üçüncü üç R'de Island Code. Şuradan hızlıca bakalım. Beleşe şimdi sponsor oluyorlar falan ama beleşe hizmet yok. Kaç lan? bir mi? bir dört iki üç mü? bir dört iki üç, evet. Videoyu gösterdiğin için teşekkürler aslında. Hey! Çok kritik bir an. Şimdi buradan yüz elmasımızı alıyoruz. Eğer yedi yüz elmas kasabilirsem nereye kadar geldiğimi ben de gerçekten bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ben ben inandım abi. Ben gerçekten bilmiyorum.
Buradan yedi yüz elmasın üstüne gelse bin beş yüze biriktireceğim. Alabildik. Ne? Alamadık mı? Open it ne? Bitmiyor mu? Alamıyoruz mu? Bir gün geçti. Hatta bir günden daha fazla oldu. Aa, elmas alamadık. Aa, aşağıdakilerden de alamazsak var ya. Robux yatırmak zorunda kalacağım çünkü buydu. Güzel olacak. Hadi. Hayda, alamıyoruz ya. Of, çok kötü oldu. İn oluyor. Alamadık. Çok kötü oldu. Çok kötü. Belki de. Hayır. Neyse. Robux yatıracağız. Mecbur. yüz games, yirmi Robux, iki yüz yirmi, otuz Robux. Bu oyuna yatırdığım ilk elmas da olabilir. Gel ki boşver. Şunla şunun arasında ne fark var? Önce bakalım. Bunun kapasitesi elli, bunun kapasitesi iki yüz elli. Çok fark var. O zaman yakıt topluyoruz. Boş yere gittik. iki bin, dört bin, seksen Robux ama oyuna yatırdığım ilk Robux olsun mu? Bu videonun devamı gelir zaten. Yatırıyorum. Ama elli Robux'um kalacak. Az kalır. Bunu alırsam hiç olmaz. Boş ver gitsin. Şunu almayacağım. Gerçekten bekleyeceğim. üç yüz on tane götür getir yapsam yetiyor. on tane götür getir yapsam gerçekten de. Doldur geç. Şarkı açayım. Ama telif yok.
Eğer ses geldiyse üzgünüm. Bir dakika, şunun kapasitesine bakacağım. Gerçekten değiyor mu beş yüz için? Şunun kapasitesi beş yüz, bunun kapasitesi yedi yüz elli. yüz elmas için bence bu daha mantıklı. Bir de bu on default sekiz plus, on plus, yirmi fuel, bak bu daha fazla. Veya uy not E O B
Ten, nine, ten,
kaldı sekiz. Yok yok, kaldı on altı. Kaldı on sekiz, kaldı on sekiz. Çünkü altı bin yapacağım çünkü yetmeyeceğini düşündüm.
ten, eight, seven, six, four.
Kulaklık ses gitti galiba. Yetmeyeceğini düşündüğüm için oraya yetmedi yani. üç tane götürdüm getirdim, on yedi tane kaldı. Bu arada karnelerinizi yorumlara yazın. Karnesi takdir olanlara ödül yok maalesef. O kadar şey değil. Ama büyük ihtimalle lise olunca zaten Robux yatırım, yani Robux yatırım yapabileceğim. Lise olunca video çekmeye devam edersem sekizinci sınıfta video gelir mi? Orası çok sıkıntı. Yani yedinci sınıfta bile geleceğini ben gelirdi video. sekizde gelme olasılığı çok düşük çünkü L G S'ye çalışacağım. Ben yedinci sınıf oldum şu anda, sekiz olacağım. Bir sene, bu sene yedi olacağım. Neyse boşver, çok karıştık. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş tane götür getir yaptık. O zaman kaldı on beş. on beş kaldı. Bak şu adam gibi olamıyorlar ya. Robot aldınız, ne işinize yarıyor ha? Götüre geri gelecek mi yoksa onun kontrolünde mi? Ne iş? Gidiyoruz. Dolduruyoruz. Kaldı on dört. on bir, on altı. Arapça.
Nereden ses nereden geldi? Arkadaşlar Blox Fruits videosunda boşluk tuşuna fazla basınca daha fazla şey oluyor. Daha fazla zıplıyor ama o kadar ses geldiğini ben daha yeni gördüm. Ya o kadar ses neden geldi onu da anlamadım. Az kaldı az. Bitiyor bitiyor. Karne hediyesi aldınız mı veya aldıysanız ne kadar aldınız? Hangi belgeyi aldınız? Yorumlara yazın. Takdir alanlara, teşekkür alanlara helal olsun. Takdir alanlara bravo. Onur belgesi alanlar inektir. O kadar. Çünkü onur belgesi ne demek olduğunu da ben bilmiyorum da. Ben kaçıncı sınıfsın sen gerizekalı diyenler olabilir ama onur belgesinin daha ne olduğunu bilmiyorum ben. Hatırlamıyorum master. Keşke bu ha. Nasıl oynanır? Tamam. on beşinci dakikamız uzun sürecek videonun yüklenmesi, bayağı uzun sürecek ama üç bin yetmez, altı bin anca. üç binden sonra bir on daha yapacağım yani. Şu anda kaç oldu? iki bin yedi yüz, üç bin, on bir tane kaldı herhalde. Yeni adaya gelip şunu alıp bir kere deneyip videoyu bitireceğim. Video birazcık uzun oldu. İkiye bölemiyorum maalesef. Kaldı on. Bitiyor bitiyor. Videonun bu kısmını kessem mi acaba? Yok, kesmeyi biliyorum maalesef. Sen neyi biliyorsun? Huysuz buna böyle bir şey. Kim girdi? Bok adam. Evet, sen bok adamsın. Bok adam. <laughs> Abi, abi boka bastı. Kaldı sekiz. Hadi hızlı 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 hızlı. Video çok uzun sürdü. Hızlı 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 hızlı. Video çok uzun sürdü. İzlemeyecek sonraki. Bu kadar uzun video ben niye izleyeyim? Oyun bence çok sarıyor yani. Bayağı sarıyor. Birazcık fazla sarıyor. Durdurma tuşu yok ya. Onu yapamıyorum.
Hiçbir YouTuber Roblox videosu çekmez yani. Çekenler çok nadirdir. Hiç böyle gerçek YouTuber'lar çekmez. Çekerse bir kere çeker. Komşu.
Eight.
Biz niye şey yapmıyoruz ki? Boş yere bekletiyorum ben. Hı. bin yirmi değil de. Ama yok. Kapasite iyi. Nerede? Dog nerede? Dog nerede? Front dog. on altı binlik yokmuş. yirmi binlik var ya. O zaman kapasite yükseltmeyi de hiçbir şey de almayacağım. Az kaldı, az bitiyor. Oo, bu video kaç dakika uzadı? dört bin iki yüz, dört bin beş yüz yeter. Ben de yoruldum. İzleyiciler de sıkıldı. Ben vazgeçtim, dört bin beş yüz yetmez. Bunu alacağım. Bence bir üç yüz olsun. üç yüz bir oldu ama olsun. Şimdi son bir kere, bu gerçekten son. beş yüz olsun. Bas gazı yapıyoruz. Gidiyoruz. Sonra şu kırmızıyı alacağım. Niye siyah almıyorsun diyenler için demeyen kimse demeyen kimse umursamıyor. Şu ne abi? Yani o, oradaki kırmızı şey ne? O roket mi? Oyuna denk gelme şansımız var mı filan diyenler için ismim Berk alttan tire King S S. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Arkadaşlık atanları kabul ediyorum. Yapayalnızsın. Bir çevrene bak. Kimsen yok artık. Bir. One.
Eight, seven, six, five, four, three, two.
Uçuyoruz. Çok hızlı gidiyor ama ya. Aferin sana, büyük başarı.
Ben en son nereye kadar gelmiştim? Uzaylı toplama yerinin bir üstüne gelmiştim galiba. Hatırlamıyorum tam da. Yeni roket alsaydım lan ben. Daha mantıklıydı. Şuraya gittiğimde iki bin beş yüz falan kalırsa şu yeşille gittiğimde onun üç üstüne çıkabiliyoruz. Çünkü iki bin beş yüz üç taneden fazlaya yetiyormuş. Onu öğrendik. Güzel, tam geliyor. Ucunda bir seviyelik sadece kalmış. Ne güzel. Güzel bak. Bunu aldık. Şunu almıştım. Öyle hatırlıyorum. yirmi iki dakika oldu. yirmi üç dakika oldu video. Oyun o kadar yavaş ki. Hatta yeni alır mıyız? Bakayım. iki bin beş yüz var. Yetiyor yetiyor. Rahat yeter. Bunun bir üstüne gelsek zaten. Ben dört yüz olursa da bu videoda o kırmızıyı alıp deneyeceğim. En uzun videom bu oldu galiba. Yüklenmesi bilgisayarı içinden geçtirtebilir. Basıyoruz. bin beş yüz kaldı. Bunun bir üstüne gidebileceğiz mi onu da bilmiyorum. Olmazsa zaten en kötü olanı da alırım. Bunun bir üstüne gelmiş miydik acaba? Acaba. Burası neresiydi? Orası neresi? Doğru. Ben bundan harca harcaya yapmıştım. Oha, biz buradan alsak bile helal olsun yani. Ne diyeyim? Kim? Aynen. Biz buradan alabilsek bile helal olsun yani. Bakalım alabiliyoruz mu? Açık mı? Aynen açık. Bir deneyelim. Olmaz herhalde. yirmi binlik olan roketi alırız.
Abi çok saçma ya. Şunu alıyorum. Robux yatırımı var mı sana? Alabiliyormuşum. Üç tane birden alabiliyormuşum. Ee, nasıl kullanacağım? Bu benim mi? Aa, bu benim. Aa, bu da benim. Başka geliyor mu? Başka geliyor mu? İki tane benim gördüm. Şu benim. Bu da benimki. Bakalım bana ne kazandıracak bunlar. Çok merak ettim. Bana ne kazandıracağını da merak ettim. Yani şuna bin altı yüz elmas demek yerine bin altı yüz elmas artı yüz yirmi beş nokta diyebilirdiniz. Aktar yapıyor aktar. üç tanesi yüz elli mi verir mi? Adam modemi söktü götürüyor adam. Adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor. Tamamdır. Hepinize görüşürüz. Bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben mutlu lütfen. Videolara uğraşıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.